Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surf çekiyorum. Sesini kapattım. Niye kapattınız diyorsunuz yorumlarda, bilmem şeylerde diyorsunuz ama sesini kapatmak zorundaydım. Telif yeriz. Telif yeriz diye ben de kapattım sesini. Şimdi başlayalım. Polis, sen zıplamayı çok mu seviyorsun ah? Ah bak zıplıyorum ah. Ah. Bak gördün mü, zıplıyorum ah. Ah bak zıplıyorum. Cıt. Cıt yazıyor. Cıt yazıyor orada. Cıtı bitirdiğimi, harflerimizden bitirdiğimi bize hediye veriyor. Yani kutu veriyor. Arkadaşlar 12 dakikaya kadar, yani şurası bir ya, 12 dakikaya kadar çekeceğiz. Bu video bayağı bir uzun olacak. 12 dakika olacak. Onu alamadım. Dur. Alacağım şimdi. Önüme çıkarsa alırım. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop. Tamamdır. Ama çok uzun sürecek. 12 dakika. Hop hop. Ya 12 dakika olmasın mı? Yok. 10 dakika olsun ya. 10. 10 dakika olsun. Arkadaşlar siz karar verin. 12 dakika mı olsun? 10 dakika mı olsun? Yorumlarda bekliyorum. Diğerki videomuzda bu yorumlarda sorabilirsiniz. Diğerki videomuzda, o zaman diğerki videomuzda sizin yazdığınızı yapacağım. Tabii siz bilirsiniz. Sizin keyfiniz rahat. Siz bilirsiniz. Hangisini yapayım? Kaç dakikaya kadar yapayım? Onu yarınki videoda yaparız. Sizin yorumlarda söylediğinizi yaparım.
Hop. Of of of. Hayır hayır. Ya ama olamaz ki ya. Au, bacağım acıdı. Au. Oh. Çimene girdim ya. Şarkı söylerken çimene girdim. Ya ama polis senden de bir kurtulamıyoruz ya. Tabii polis senin keyfin rahat. Geliyorsun bizi suçsuz yere yakalamaya çalışıyorsun. Biz ne yaptık? Duvarı boyayalım işte, boyayalım çok güzel olsun ya. Duvar öyle bembeyaz kalmasın, çok güzel olur. Boyayın da çok güzel olur ama. İyi sen güzelliği sevmiyorsan keyfin bilir. Güzelliği sevmiyorsan yok artık ama sana. Seveceksin güzelliği. Şu eşek. Arkadaşlar şurada beni kurtar yazıyor. Yeni yüksel puan. Şöyle. Oo. Hazır mısınız arkadaşlar? Koyuyorum. Koydum. Koydum gitti. Ah. Arkadaşlar. Bugün var ya çok güzel uyudum. Ve bir tane Zeynep'le çektiğimiz bir video var. Onu izleyebilirsiniz. Yeni geldi.
Allah arkadaşlar. Biz çok alttayız. Biz 24 yaparız oğlum. Hiç sıkıntı yok. Biz 24 yaparız. 24 ha. Alamadım onu. Neyse bir şey olmaz. Sonra bir daha gelirse alırız zaten. Hop. Hop. Hoppa. Dayanabilirim ben. Ben o kadar ezik birisi değilim. Dayanamadım, neyse. Bir tane harcayalım. Ama sonuncuyu harcamayacağım. Sonuncuyu harcayamam. Hop. Şöyle. Evet. Hayır. Arkadaşlar var ya, az daha ölüyorduk. Az daha gidiyorduk. Hayır. Hayır, olamaz ya. Olamaz böyle bir şey. Hayır, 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 harcamayacağım. Biz tam buradaydık ama bunu geçmişiz, bunu geçmişiz, bunu geçmişiz, bunu geçmişiz. Buradayız. Bunu geçeceğiz, bunu geçeceğiz, bunu geçeceğiz, bunu geçeceğiz. Geçeceğiz, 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 geçeceğiz. Ve en sonda da elmasa geleceğiz.
Evet, gümüş, altın, elmas. <coughs> Arkadaşlar işte böyle. Kutuyu aç. Aç kutuyu. Kutudan mı çıktı? Açsak mı bir daha bunu? Para yok. Ne? <gasps> Ücretsiz film izleyerek alabiliyoruz. Tamam, film izleriz oğlum. Bom, yeter artık. Of boss. Arkadaşlar ben bunu da yükleyeceğim. Bunu oynayacağım. Yükle. Neredeymiş o? Bu mu? Tamam. Yükleyelim o zaman. 12'ye çok yaklaştı. 11 şu an. Neyse o orada yüklensin.